Hava ağır ve durgundu. Toz zerreleri bodrumu aydınlatan tek ve zayıf ampulün ışığında dans ediyordu. Raflarda deri ciltleri çatlamış ve solmuş eski kitaplar sıralanmıştı. Etrafı kadar eski görünen Profesör Elias masaya eğilmiş oturuyordu. Önünde kenarları zamanla kırılganlaşmış sararmış haritalar yayılmıştı. Alnı düşünceyle çatılmış, parmağıyla haritada bir çizgi takip ediyordu. Genç ve hırslı bir arkeolog olan Anya, bodrumun ağır kapısını iterek açtı. Odaya bir toz bulutu yayıldı ve Anya'yı bir anlığına görüş alanından çıkardı.
Elias.
Anya, geçmişi ortaya çıkarma konusundaki engin bilgisi ve tutkusundan etkilendiği Profesör Elias'ın son bir yıldır asistanlığını yapıyordu. Kendi uzmanlık alanı eski uygarlıklardı. Ancak kendini giderek daha fazla profesörün şu anki takıntısıyla, sanki hiç yaşanmamış gibi gizemle örtülmüş bir savaşla büyülenmiş buluyordu.
Ah Anya diye selamladı yaşlı ve boğuk bir sesle. İçeri gel, içeri gel. Dağınıklığı önemseme.
Bugün neye bakıyoruz profesör?
İşte burası sevgili Anya, dedi profesör buruşmuş parmağıyla haritaya vurarak, unutulmuş savaş alanı. Tarihin kendisinin silinmiş gibi göründüğü bir yer. Bir savaş vardı Anya, başka hiçbir şeye benzemeyen bir savaş. Toprak veya kaynaklar için değil, çok daha sinsi bir şey için yapılmıştı, insanlığın ruhu için. Yıllarca diye devam etti Profesör Elias, sesi zar zor bir fısıltıydı. Bu savaşın kanıtlarını aradım. Hiçbir tarih kitabında bahsedilmiyor. Bu savaş, tarihin tozlu sayfalarında kaybolmuş, unutulmuş bir çatışmaydı. Kurbanlarını anmak için hiçbir anıt dikilmemiş. Bu savaşın kurbanları tarihin karanlık köşelerinde unutulmuştu.
Bir çekmeceye uzandı ve küçük deri kaplı bir kitap çıkardı. Kitap, zamanın yıpratıcı etkilerine rağmen hala sağlamdı.
Ama bu, dedi profesör kitabı saygıyla masaya koyarak, bunun gerçekleştiğinin kanıtı. Bu el yazması nesiller boyu ailemde saklanmış ve korunmuş. Ailemde nesiller boyu aktarılan bu el yazması unutulmuş savaşın hikayesini anlatıyor. Her sayfası bu kayıp tarihin bir parçasını barındırıyor.
Sayfalar, Anya'nın tanımadığı bir dilde örümcek ağı gibi yazılarla doluydu. Bu yazılar, zamanın derinliklerinden gelen bir mesaj gibiydi. Çizimler, akıl almaz bir vahşetin sahnelerini tasvir ediyordu. Yanan şehirler, çatışan ordular ve erkekler ve kadınlar anlatılamaz zulüm eylemlerine sürüklenmişlerdi. Bu sahneler, tarihin unuttuğu bir trajediyi gözler önüne seriyordu.
Unutulmuş savaş alanına yolculuk uzun ve zorluydu. Profesör Elias ve Anya, eski el yazmasında belirtilen talimatları izleyerek trenle, ciple ve son olarak da yürüyerek seyahat ettiler.
Emin misiniz profesör, doğru yol burası mı?
El yazması çok açık. Savaş alanı bu ormanın kalbinde yer alıyor.
Aşırı büyümüş bitki örtüsüyle neredeyse tamamen gizlenmiş soluk bir patikayı işaret etti. Anya derin bir nefes alarak onu bilinmeyene doğru takip etti. İlerledikçe orman daha da karanlık ve yoğun hale geldi. Hava çürüme kokusuyla ağırlaşmıştı. Sessizliği sadece yaprakların hışırtısı ve görünmeyen yaratıkların uzak çığlıkları bozuyordu.
İşte burası. Burası unutulmuş savaş alanı.
Açıklık ürkütücü bir şekilde sessizdi. Kuşlar şarkı söylemiyor, böcekler vızıldamıyordu. Kırık kılıçlar ve parçalanmış kalkanlar, metal yüzeyleri pasla yemiş, çalılıklara yarı gizlenmiş halde duruyordu. Zaman ve doğa olaylarıyla bembeyazlaşmış insan kemikleri, topraktan ürkütücü çiçekler gibi çıkıntı yapıyordu. Anya, önündeki manzarayı izledi, kalbi korku ve hayranlığın karışımıyla ağırlaşmıştı.
Burada ne oldu profesör?
Profesör Elias diz çöktü ve yüzeyine narin çiçek desenleri kazınmış, kararmış gümüş bir madalyon aldı. Dikkatlice açtı ve nazik gözleri ve yumuşak bir gülümsemesi olan genç bir kadının soluk bir portresini ortaya çıkardı.
Kaybedilen şey buydu. Bu nefretin bedeli, unutma bedeli.
Madalyonu kapattı ve unutulmuş bir savaşın unutulmuş kurbanlarına sessiz bir saygı duruşunda bulunarak yavaşça yere bıraktı. Güneş batmaya başlarken açıklığa uzun gölgeler düşürürken Profesör Elias ve Anya ormanın içinden geri döndüler.
Profesör, bu savaş neden unutuldu? Neden hiçbir tarih kitabında bundan bahsedilmiyor?
Tarih kitaplarını kazananlar yazdı. Ve bu savaşı hafızalardan silmeyi, sessizlik ve inkar katmanlarının altına gömmeyi seçtiler. Gerçekten korktular Anya. Dünyanın açgözlülük ve güç adına işlenen zulmü bilmesi halinde medeniyet yanılsamasının paramparça olacağından korktular.
Ağır bir şekilde iç çekti, sözlerinin ağırlığı aralarındaki havayı doldurdu. Akşam havasının sıcaklığına rağmen Anya titredi. Hava ne kadar sıcak olursa olsun içindeki soğukluk geçmiyordu.
Ama neden? Neden bu kadar derin bir üzüntü hissediyordu? Neden birileri böylesine korkunç bir trajediyi unutmak istesin ki? Bu acılar nasıl unutulabilir? Hatırlamayı kurbanlara borçlu değil miyiz? Onların anılarını yaşatmak bizim görevimiz değil mi?
Onlara bunu borçluyuz Anya. Bu onların yaşadıklarını unutmamak için bir sorumluluk. Onlara ve kendimize hatırlamayı borçluyuz. Geçmişi hatırlamak, geleceği inşa etmenin ilk adımıdır.
Çünkü gerçek ne kadar acı verici olursa olsun yüzleşmemiz gereken bir şeydir. Şiddet döngüsünü kırmanın tek yoludur. Birlikte geçmişin acılarını aşabiliriz. Geçmiş asla gerçekten geçmez Anya. Gölgelerde yaşar ve her zaman geri dönmeye hazırdır. Yeniden su yüzüne çıkacağı anı bekler. Bu yüzden geçmişi unutmamak çok önemlidir. Ve gerçeği arayan bizlerin görevi derslerinin unutulmamasını sağlamaktır. Tarihin derslerini gelecek nesillere aktarmalıyız.
Elini omzuna koydu ve Anya'nın gözlerine baktı. Kavrayışı yaşı için şaşırtıcı derecede güçlüydü. Bu, geçmişin gücünü ve etkisini simgeliyordu. Ormandan çıkıp günün solan ışığına doğru ilerlerken, Anya derin bir huzursuzluk duygusundan kendini alamadı. Profesörün sözleri zihninde yankılandı. Barışın kırılganlığının, şiddetin bir kez daha patlak verme potansiyelinin her zaman mevcut olduğunun sert bir hatırlatıcısıydı. Bir zamanlar tarihin yıllıklarında uzak bir fısıltı olan unutulmuş savaş, insan kalbinde yatan karanlık kapasitesinin ürkütücü bir kanıtı olarak çok gerçekçi hale gelmişti. Anya, hatırlama eyleminin yalnızca geçmişi korumakla ilgili olmadığını, aynı zamanda günümüzle yüzleşmekle ilgili olduğunu fark etti. Cipe doğru geri dönerlerken, günün keşiflerinin ağırlığı Anya'nın üzerine çöktü. Her adımda yaşadığı zorluklar ve karşılaştığı tehlikeler zihninde canlanıyordu. Bu yolculuk sadece fiziksel bir mücadele değil, aynı zamanda ruhsal bir sınavdı. Madalyonu, genç kadının gülen yüzünü, o unutulmuş savaş alanında ortaya çıkan dehşetlerle tam bir tezat oluşturduğunu düşündü. Bu madalyon sadece bir ödül değil, aynı zamanda geçmişin acılarını ve kayıplarını hatırlatan bir semboldü. Anya, bu sembolün ardındaki hikayeleri ve yaşanmışlıkları anlamanın ne kadar önemli olduğunu biliyordu. Anya, işinin henüz bitmediğini biliyordu. Haritalar, belgeler ve arşivler arasında kaybolmuş hikayeleri gün yüzüne çıkarmak için daha çok çalışması gerektiğinin farkındaydı. Her belge, her harita parçası geçmişin bir parçasını aydınlatıyordu. Artık tarihin derinliklerinden çıkarılan unutulmuş savaş duyulmayı talep ediyordu. Bu savaşın kalıntıları sadece toprak altında kalmış nesneler değil, aynı zamanda insanlığın hafızasında yer etmiş anılardı. Bu anılar, geleceğe ışık tutmak için gün yüzüne çıkarılmalıydı. Bu şiddeti yüceltmek veya geçmişte yaşamak için değil, daha adil ve barışçıl bir geleceğe giden yolu aydınlatmak için anlatılması gereken bir hikayeydi. Anya, bu hikayenin insanların geçmişten ders alarak daha iyi bir gelecek inşa etmelerine yardımcı olacağını umuyordu. Barış ve adalet için verilen mücadele her zaman hatırlanmalı ve gelecek nesillere aktarılmalıydı. Yüzü yaşlılığın yorgunluğuyla çizilmiş ama gözleri hala yılmaz bir kararlılıkla yanan Profesör Elias'a baktı.
Elias, yılların getirdiği bilgelik ve deneyimle geçmişin önemini ve geleceğe olan etkisini anlatıyordu. Anya, onun sözlerinde derin bir anlam ve ilham buldu. Bir zamanlar gölgelerde kaybolan unutulmuş savaş, artık ihtiyatın öneminin, içimizdeki karanlıkla sürekli yüzleşme ve böyle dehşetlerin bir daha asla unutulmayacağı veya tekrarlanmayacağı bir dünya için çabalama ihtiyacının sert bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyordu. Bu anıtlar ve hatıralar sadece geçmişi değil, aynı zamanda geleceği de şekillendiren önemli unsurlardı. Anya, bu bilinçle çalışmalarına daha büyük bir azimle devam etmeye karar verdi.